Evet değerli dostlar, hepiniz 48. hafta Spor Toto değerlendirmelerimize hoş geldiniz. Yine Spor Toto bülteni alan mücadele değerlenmek üzere bu hafta da sizlerle birlikteyim. Bildiğiniz gibi kendi fikirlerimi, kendi analizlerimi karşılaşmalar hakkındaki sizlerle paylaşıyorum. Katıldığınız noktalarda, mantıklı bulduğunuz noktalarda benim tercihlerimden yararlanıyorsunuz kuponlarınızı yaparken. Katılmadığınız noktalarda da kendi tercihleriniz üzerinden devam ediyorsunuz her hafta. Bu hatırlatmamızı yapıyoruz. Bildiğiniz gibi yine bu hafta da yaparak başlayalım. Yani sizlerin tercihleri her zaman önceliklidir. Sevgili dostlar, zaten kafa yoran insanlarsınız bu işe. Sizler de açıyorsunuz, bakıyorsunuz, çalışıyorsunuz maçlara. Gelip bizlerden de tabii ki fikirlerimizi alıyorsunuz. Burada tabii yayını dinlerken, analizlerimden, tercihlerimden faydalanırken sizlerden de ufak bir ricam var. O da beğenilerinize destek olmanız sevgili dostlar. Beğenileri son derece değerli. Şimdiden de destekte bulunacak dostlarıma teşekkür ediyorum ve geçen haftanın özellikle video analizlerine baktığımızda sevgili dostlar çok fazla sayıda abone olmadan takip eden izleyicimiz olduğunu görüyoruz. Olmaz sevgili dostlar. Olmaz. Gerçekten emeklerimiz yazık. O yüzden lütfen abone değilseniz abone olarak da yine destek vermeyi unutmayın lütfen. Çünkü abonelikler daha doğrusu beğeniler tamamen ücretsiz. Yani cebinizden hiçbir şey götürmüyor ama bizlere inanılmaz katkısı var. YouTube algoritmasında çok çok ciddi katkı sağlıyor. Zaten o yüzden sürekli olarak da sizlerden de rica etmek durumunda kalıyoruz. Dediğim gibi bu konuda desteklerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Bunun dışında Spor Toto Ekstra paketimiz var. Orada da ne yapıyoruz derseniz katıl butonumuz var biliyorsunuz kanalda. Katıla tıkladığınızda, katıl sekmesine tıkladığınızda orada paketler açılır. İlk paket yani Spor Toto Ekstra çok cüzi bir ücreti var. Aylık 50 TL gibi. Her perşembe orada ekstra değerlendirmelerimizi yapıyoruz. Özellikle formül üzerine oynuyorsanız ya da biraz daha geniş bütçe harcıyorsanız Spor Toto'ya haftalık düzenli olarak katılmanızı tavsiye ederim. Ekstra dediğim gibi haftanın kapatılabilecek maçları genelde 2 tane 3 tane oluyor. Bazı haftalarda 4'e kadar çıktığımız olabiliyor. Kapatılabilecek 3 ihtimalli maçlarından bahsediyoruz. Bazı maçlarda diyoruz ki ya 1-0 çifte şans gibi gözüküyor ama bakın 1-2'yi de mutlaka bir yerde kullanalım. Yani böyle yarı stratejik adını verdiğim benim mücadele değiniyorum ve bir tane de hem ortalama bütçe için hem de geniş bütçeli ya da form üzerine oynayanlar için de taslak kolon önerisi de bulunuyorum. Dediğim gibi faydalanacağınız bir seviye olduğunu düşünüyorum ki çok da cüzi bir ücreti var. O yüzden dilerseniz oraya da katılarak analizlerimizden, ekstra tercihlerimizden faydalanabilirsiniz diyelim. Bir de tabii iddia içerikleri biliyorsunuz biz düzenli olarak üretiyoruz. Haftanın tabii yaz döneminde biraz daha seyrek gibi, bülten çok fazla olmadığını ama özellikle normal sezonda hemen hemen her gün iddia videomuz, iddia yayınımız oluyor. Profesyonel gruplarımız da var yine iddia hizmeti verdiğimiz, düzenli olarak bahisler paylaştığımız yurt içi, yurt dışı ki iki tane yurt dışı seviyemiz de var orada gayet iyi işler yaptığımız. Bunlar hakkında bilgi almak istiyorsanız, bunlara katılım göstermek istiyorsanız, yani bahis oynuyorsanız, iddia oynuyorsanız ve ilgileniyorsanız da yine videomuzun açıklamalar kısmında ve altta sabitlenmiş ilk yorumda bunlar hakkında da Telegram ve Instagram iletişim linklerimiz var sevgili dostlar. Herhangi birine ulaşırsanız da sizlere fiyat bilgisini aktardığımızı söyleyelim. Bir geçen haftaya bakalım. Adet yerini bulsun. Geçen hafta inanılmaz zor bülten vardı hatırlarsanız. Yani Kafadan 6 tane 7 tane işin içinden çıkması çok zor maç vardı. İyi de iş yaptık. Bana sorarsanız bu kadar zor bültende 11 çıkarmayı başardık yayın kolunun özelinde. Ve devretmesini umduğumu sizlere belirtmiştim. Yani en mantıklısı hani çok da inanılmaz da bütçe harcamadan devretmesini beklemek demiştim. Öyle de oldu. Dileğimiz de gerçek oldu. Tabii 14 bilen bir kişi var. Çok da iyi bir gerçekten meblağ kazanmış kendisinde. Tebrik edelim. Solna Göteborg 1-0 çifte şans almıştık. Solna net bir galibiyete uzandı kendi evinde. Hakan Gais bakın haftanın kritik sürprizlerinden birini burada yakaladık. Birin yanına mutlaka 2'yi de değerlendirdik. Zaten Gais ilk yarıdan daha farkı bile açmayı başladı. Güzel bir tercih oldu bizim adımıza ve Djurgården Norrköping yine çok kritik bir karşılaşmaydı. Haftanın net 3 ihtimalli mücadelelerinden biri. Tekten 0 aldık ve bütçe harcamadan burada da önemli bir iş yaptık sevgili dostlar. Mjällby Malmö yine bakın favori Malmö'ydü ama Mjällby'nin çok ekstra bir sezon geçinden bahsettim sizlere. 1-0 çifte şansımız burada. Zor da olsa geldi. Rosenborg Viking yine Viking'in bu takıma karşı deplasmanda şansını tutmadığını, 2005'ten bu yana deplasmanda kazanamadığını söylemiştim. Yine bakın öne geçti ama üstünlüğünü koruyamadı. Burada da 1-0 çifte şansımız değerliydi ve Bodo Glimt Sarpsborg dediğim gibi buna yapacak hiçbir şey yok sevgili dostlar. Hani bırakın beraberliği, 2 ile sürpriz çıktı gerçekten. Bu da geçtiğimiz hafta özelinde tüm Türkiye'yi muhtemelen ters köşe yapan birçok kişiyi 15'ten eden mücadele diye düşünüyorum. Buna yapacak bir şey yok. Fredrikstad Tromsø yine çok çetrefilli, çok karışık bir karşılaşma. Yani her yöne gidebilir ama 0 ve 2'ye daha yakın olduğumu söylemiştim ve nitekim Tromsø zor da olsa kazandı. Brann Sandefjord zor da olsa 90'da gelen Brann golüyle yine tekten birimiz burada başarılı oldu. Hakan Tamperen burada yanıldık. Bir de tabii kırmızı kartta çıktı Akay ama Tamperen ilk yarıdan ağırlığını koydu. Tekten 0 almıştık. Tamperen farklı kazandı. Suwon Gangwon yine ev sahibine çok yüklenilmişti. Güney Kore zor da bir lig ama 2'yi de burada değerlendirelim. Mutlaka sürpriz arayalım dedik. Bakın yine burada haftanın kritik tercihlerinden birini yakaladık. Seul, Pohang Steelers burada tekten 0 aldık. 4-1 ev sahibi kazandı. Net olarak yanıldığımız karşılaşmalardan biri. Shimizu Kashiwa yine Kashiwa'ya burada önceki haftalarda olduğu gibi güvendik. 0-2 aldık. Başarılı olduk. Fukuoka Vissel Kobe'de yine 0-2 çifte şans olarak değerlendirdik. Vissel Kobe kaybetmeden döndü. Kyoto Gamba maçında 1-0 çifte şansımız vardı yine. Ev sahibi galibiyetle bitti. Tokyo Verdy Kawasaki ise yanıldığımız bir diğer karşılaşma. Haftanın yine en büyük sürprizlerinden biri burada. Ev sahibinin galibiyetiyle çıktı sevgili dostlar. Dediğim gibi ben geçen haftaki görüntüden, performanstan memnunum. Tabii ki her zaman daha iyisi olabilir ama çok zor bir hafta olduğu için ben geçen haftaki tercihlerimiz özellikle 2 tane 3 tane çok da kritik sürprizimiz var. Kıymetli görüyorum. Dediğim gibi içeriklerimiz hoşunuza gidiyorsa, düzenli olarak takip ediyorsanız, faydalanıyorsanız da beğenileri rica ediyoruz sevgili dostlar. Abone değilseniz de lütfen abone olmayı unutmayın diyelim. Paketlerimizi de hatırlattık. İddia oynuyorsanız yurt içi yurt dışı gruplarımıza katılabilirsiniz. Telegram ve Instagram linklerimiz videomuzun alt kısmında, açıklamalar kısmında var. Sabitlenmiş ilk yorumda var. Spor Toto analizlerimizden, ekstra tercihlerimizden faydalanmak için de katıl butonumuzdaki Spor Toto ekstra paketimize üye olabildiğinizi hatırlatalım ve hazırsanız da yeni haftaya geçelim. İlk mücadelemizi buradan da ekrana verelim sevgili dostlar. Yine İsveç İsveç'ten, Norveç'ten, Finlandiya'dan ve Japonya'dan beklediğimiz gibi yaz liglerinden olan mücadeleler var. Güney Kore'nin olmaması güzel. Şu uyarıyı, şu hatırlatmayı <laughs> yapayım sevgili dostlar, affedersiniz. Finlandiya'da 3 tane mücadele var. Ben salı gecesi bu yayını gerçekleştiriyorum ama hafta içi Finlandiya'da fikstür var. Yani o karşılaşmaları mutlaka görün. Sakatlık, cezalı bu karşılaşmalara yansıyan olacak mı? Yani kuponlarınızı yapmakta çok acele etmeyin. Bir cuma günü falan beklemenizi tavsiye ederim. Evet, Gais Malmö diyerek başlıyoruz sevgili dostlar. Tabii ki yani Malmö'nün işte geçen hafta da söyledim, yani kalitesini vesaire kadrosunu konuşmaya gerek yok. Maçın tabii ki burada doğal favorisi ama iyi bir sezon geçirmiyor. Yani sıkıntılı bir sezon geçiriyor. Sıkıntılı bir Malmö var bu sene. Bu hissediyor mesela. Biraz sonra Bodo Glimt'e gelince de konuşacağız. Bu takımlar önceki yıllardaki görüntülerin biraz altında. Gais'e bakıyoruz. Taş gibi takım sevgili dostlar. Geçen hafta Akın maçına da biraz baktım. Hakikaten çok sıkı bir takım ve bulduğu fırsatı da direkt değerlendirebilecek kadar gerçekten tehlikeli bir takım. Hazır böyle de bir Malmö varken, sıkıntılı sezonuyken, Gais de geçen hafta deplasmanda kazanmışken ve iyi de bir sezon geçiriyorken, iç saha avantajı da varken diyorum ki burada mutlaka bir sürpriz alalım. Yani burada 1 ya da 0'dan en az bence birini kullanmamız lazım. Ben biraz daha ileriye giderek ikisini birden alıyorum ve maçın doğal favorisi Malmö'yü burada karşıma alıyorum sevgili dostlar. 1 ve 0 burada doğrudan sürprizle değerlendirmelere başlıyorum bu hafta üzerinde. Göteborg Sirius haftanın bana sorarsanız en zor maçlarından biri. Yine böyle bakın 3 tane 4 tane belki 5 tane her ihtimalle böyle. Yani 1, 0, 2 herhangi birinin gerçekleşmesi halinde bizi şaşırtmaması gereken karşılaşma sayısı fazla. O da bunlardan biri. İç sahada bakıyorsunuz çok etkili bir Göteborg yok. Yer yer puan kayıpları yaşayan bir takım. Sirius bakıyorsunuz yine geçen hafta deplasmanda kazandı ama tam olarak güven veren bir takım değil. Etkili bir takımdır aslında. Deplasmanlarda önceki yıllarda galibiyetleri vardır ama gerçekten yani dediğim gibi 3 ihtimalle mücadelelerinden biri haftanın. Göteborg tabii ağır mağlubiyet aldı AIK Solna'ya karşı geçen hafta. Kendi evinde bir telafi yapmak isteyecek ama Sirius'un da yine kontralardaki vesaire geçişlerdeki tehlikesi malum. Yani dediğim gibi çok zor. Böyle beni de birçok farklı tercihe iten bir karşılaşma oldu ama yayın özelinde yani tabii en az çifti tercih bence kullanmak lazım. Yani yayın özelinde bir tercih sizlerle paylaşmak gerekirse, yani iki tercih ön plana çıkarmak gerekirse bence 1 ve 0 burada benim için ağır basan değerlendirmeler sevgili dostlar. Özellikle AIK Solna mağlubiyetine Göteborg'dan bir reaksiyon gelebilir ama gelemediği senaryoda da en kötü ev sahibi kendi evinde Göteborg kaybetmez diye düşündüm. 1 ve 0 olarak alıyorum ama tabii ki farklı varyasyonlar, farklı kombinasyonlarda bu maç üzerinden mutlaka yapılmalı. Haftanın dediğim gibi en kritik mücadelelerinden biri sevgili dostlar.
Halmstad AIK Solna. AIK Solna bu sene iyi bir sezon geçiriyor, yine ligin şampiyonluk adaylarından biri ve ligin en iyi deplasman takımı. Halmstad'a kıyasla tabii ki arada ciddi bir denge farkı da var. Hazır geçen hafta da önemli bir Göteborg galibiyeti almışken, iç sahada farklı bir galibiyet almışken ben Halmstad karşısında zorlansa da yine deplasmanda gidip kazanabileceğini düşünüyorum. Haftanın benim adıma teklerinden biri sevgili dostlar. Solna galibiyeti maç sonu 2 olarak sizlere öneriyorum. Djurgården Degerfors, yine arada tabii bir fark var. Yine Djurgården daha kaliteli takım, işte kağıt üzerinde sezon başlamadan şampiyonluk adaylarından biri ama sanki yine çok rekabetçi olamayacak gibi gözüküyor. Geçen hafta da dediğim gibi değerlendirme yaparken söylemiştik. Norrköping beraberliğini iç sahada yakaladık. Yani tam güven veren bir takım değil Djurgården. Yani böyle iddiada olsun, Spor Toto'da olsun tam anlamıyla böyle içimize sinerek yanımıza alamıyoruz aslında ama zor hafta yine sevgili dostlar. Yani dediğim gibi 3 tane, 4 tane, belki 5 tane 3 ihtimalli maç var. Şimdi burada ben o yüzden bütçe harcamadım. Zor olacak muhtemelen ama yani bir şekilde ben gerçekleşmesini bekleyeceğim. Ev sahibi galibiyetinden yana olacak buradaki tercihim. Tek atıyorum yani Djurgården galibiyeti. Çok içime sinmemekle beraber ama stratejik olarak diğer maçlara bütçe harcayabilmek adına tekten bir olarak aldım. Umarım zor da olsa istediğimizi verir. Diyelim ev sahibi Elfsborg Häcken, benzer şeyleri burada söyleyeceğim. Elfsborg da geçen hafta deplasmanda rakibini açamadı. 0-0 berabere kaldı. Häcken'in savunması çok problemli sevgili dostlar. Yani deplasmanda bir de ki Elfsborg'da kendi evinde gerçekten etkili bir takım. Ben işini zor görüyorum. Belki gol bulabilir ama bulsa bile bulduğunun fazlasını bence kalesinde görecektir. Zor maçtır aslında özünde ama ben burada da tek bir tercih kullanacağım. O da ev sahibi Elfsborg'un galibiyeti yönde sevgili dostlar. Aklınıza yetiyorsa tekten bir olarak sizler de alabilirsiniz diyelim. Vålerenga Fredrikstad yine çok zor mücadele. Geçen hafta Fredrikstad maçını doğru okumuştuk. Kendi evinde de olsa karşımıza almıştık. Deplasmanda problemi olan bir takım Fredrikstad. Kapalı oynayan bir takım genelde. Hani gol bulduğu zaman biraz daha böyle skoru koruma yönünde iyi işler yapabiliyor ama Vålerenga geçen hafta yine deplasmanda önemli galibiyet aldı. Yani biraz daha ivme, momentum Vålerenga'dan yana gibi ama onların da şöyle bir sorunu var. İç sahada biraz daha sıkıntıları var. Deplasmanda biraz daha rakipler üzerine geldiğinde alan bulduğunda etkili olan bir takım. O yüzden burada bir beraberlik tehlikesi gördüğümü söyleyeyim karşılaşmada sevgili dostlar. Beraberliğe bence mücadele sıkışma ihtimali var ama kırılırsa da bu dediğim gibi momentum, form durumu kaynaklı biraz daha Vålerenga'ya sanki yakın gibi maç. Yani Fredrikstad biraz o sezon başındaki ivmesini kaybetti gibi. O yüzden 1 ve 0 diyorum burada sevgili dostlar. Vålerenga'nın kaybetmemesi yönünde tercih yapıyorum. Dediğim gibi Bodo Glimt'te de bir sıkıntı var bu sene, tıpkı İsveç'te Malmö'de olduğu gibi artık çok uzun süreler tabii şampiyon oldular. Avrupa'da biliyorsunuz çok ciddi bir başarı geldi. Yarı final oynadılar. Bir doymuşluk mu var acaba diye insan düşünmüyor değil.
Ama çok da kolay bir yine maça çıkmıyorlar. Yine tabii ki maçın doğal favorisi, arada işte kadro kalitesi vesaire farkı var. Şimdi Sarpsborg'a da kaybetmişken yine bir reaksiyon maçı olabilir bakın. Burada Bodo Glimt ağırlığını koyarak kazanabilir ki ben de mutlaka maç sonucu 2'yi bir yazalım diyorum. Ama burada bu kez geçen hafta yaptığım gibi tek geçmeyeceğim. Burada sürprizi alacağım. Sıfırla da yine ufak çapta bir sürpriz değerlendirmesi yapacağım. Sanki Kristiansund'un gücü burada beraberlikle sürprizi yapmaya, beraberlikle puanı çıkarmaya yeter gibi geldi. 0 ve 2 diyorum sevgili dostlar. Özellikle 0'a sekerse yine birçok spor toto oynayıcısını eleyebiliriz. Tromsø, Molde, yine Norveç'te devam ediyoruz. Tromsø yine önemli bir gidişat içerisinde üst üste aldığı galibiyetler var. Gerçekten iyi bir hava yakaladılar. Yukarılara doğru tırmanıyorlar. Molde civciv çıkacak, kuş çıkacak <laughs> tarzı bir takım. Ne zaman nerede ne yapacağı belli olmuyor. Kazanır diyorsunuz, kaybediyor. Kaybeder bu kez diyorsunuz, gidiyor kazanıyor. Normalde de burada da yani ivme, moral, motivasyon hepsi iç saha avantajı, hepsi Tromsø'dan yana ama bu Molde'nin bilinmezliği kaynaklı ben oraya bir 2'yi de attım sevgili dostlar. Ne olur ne olmaz diye. Bir gününde olur bir şey olur. İki tane gol atar, 3 tane gol atar. Gider maçı kazanır. Biz de böyle ağzımız açık kalmayalım diye ama öncelik tabii ki Tromsø galibiyeti olacak. Yani 1-2 burada beraberliği devre dışı bıraktım sevgili dostlar. Sandefjord Rosenborg. Sandefjord da iyi direndi Brann'a karşı ama 90'da yediği golle mağlup oldu. Çok iyi bir iç saha takım bu sene. Gerçekten iç sahada müthiş işler yapan bir takım. Rosenborg da biraz daha kendi evinde etkili. Biraz daha deplasmanlarda sallanan bir takım. Yine aslında bu faktör kaynaklı ev sahibine biraz daha yakın gibi gözüken bir mücadele. Ama burada yine kadro kalitesi bu tarz maçlarda devreye de girebilir diye bir çekincem var. Yani Sandefjord galibiyeti burada öncelik gibi gözüküyor sevgili dostlar ama ben iç sahada riskleri alacak Sandefjord'un daha kaliteli olan rakibine karşı da bir sıkıntı yaşama ihtimalini görüyorum. Çünkü Rosenborg'da attığı gibi de kapatabilen bir takım. O yüzden burada 2'yi de kullandım. Yani tamamen dediğim gibi Rosenborg'un kalitesi kaynaklı. Çünkü çok formda bir takım değil ama bundan dolayı 1 ve 2 olarak aldım. Beraberliğini dışarıda bıraktım bir karşılaşma. Finlandiya'ya geçtik. Ev sahibinin adını söylemek <laughs> kabus gibi gerçekten telaffuz etmek ama neyse ki SJK diye kısaltılabiliyor. Biz de SJK diyebilirim. Tamperen'le karşılaşıyor. İki şampiyonluk adayının mücadelesi, yani zirvede üst basamaklarda ligde yer alan iki takımın karşılaşması. Hücum gücü yüksek takımlar, özellikle ev sahibi SJK kendi evinde çok golcü bir takım. Rakiplerini kalesinde gol görse bile fazlasını bularak yediğinden mağlup edebilen bir takım ama Tamperen'de yine gerçekten önemli ayaklara sahip. Yani çok zor maç yine sevgili dostlar. Yani nereye çekseniz gider bu karşılaşmada. Şimdi bir tek diyene itiraz etmem.
2 alırım buna diyene itiraz etmem. 1-2'ye giderim diyene itiraz etmem. Tekten 0 hocam bu maç diyene yine itiraz etmem. Sizler de yorumlarda kendi fikirlerinizi yazabilirsiniz. Sadece bu karşılaşma yönelik değil. Kendi geniş kolonlarınızla sürpriz beklentilerinizi, teklerinizi hepsini yazabilirsiniz sevgili dostlar. Ama dediğim gibi ev sahibi ekibin iç sahada hücum gücü çok yüksek. Yani burada maçı bir bulabileceği özellikle ikinci golle koparma ihtimalini görüyorum. Yani bir noktadan sonra rakibi sürklase etme ihtimali var ama gol yiyerek maça başladığı senaryoda da Tampere'nin ben tam tersi. Yine mücadeleyi çekip alma ihtimali üzerine durdum. O yüzden burada da 1 ve 2 dedim sevgili dostlar. Beraberliği dışarıda bıraktım ama yine tabii ki yani stratejik bir karşılaşmadır. Her yönden mutlaka kolonlarda kullanılması gereken, kolonlarda dağıtılması gereken bir karşılaşma. Vaasan Helsinki yine haftanın zor maçlarından biri. Yine işte kadro kalitesi vesaire güç dengesi farkı Helsinki'den yana ama Helsinki'de geçen hafta bir mağlubiyet aldı. Onlar da bu sene çok güvenilir değil. Biraz inişlerle çıkışlarla dolu bir takım. Vaasan kendi evinde yine fena işler yapmayan bir takım. Yani yine böyle gittileri geldileri muhtemelen olacak olan bir karşılaşma. Yine herhangi bir değerlendirmeyi burada yapana itiraz etmem. 3 sonuca da açık gibi gözüküyor. Ama ben buradan tekten beraberlik riskini yine aldım sevgili dostlar. Geçen hafta yanılmıyorsam 3 tane böyle değerlendirmem vardı. Birini yakaladık. Bu haftaki tekli beraberliğinde bu mücadele olacak. Vaasan'ın ben iç sahada beraberliği alabileceğini düşünüyorum. Ama yine dediğim gibi yani nereye çekerseniz oraya gidebilecek bir karşılaşma, haftanın zor karşılaşmalarından biri. Benim tekrar söylüyorum tekten tercihim beraberlik yönünde. Haka Inter Turku'yla Finlandiya'yı kapatacağız. Yine zor maç bakın. Inter Turku bu sene çok ekstra işler yapıyor. Eski günlerine selam çakıyor. Haka kendi evinde fena bir takım değil. Geçen hafta biraz kırmızı kartın etkisiyle dağılsa da direnç koyacaktır. Ama dediğim gibi bu sene Turku'nun senesi bence. Yani mutlaka sonuna kadar işi götürmeye çalışacak. O yüzden burada en azından kaybetmeden, en azından bir puanı cebine atarak dönebilir diyorum sevgili dostlar. Geçen hafta Haka'nın da nasıl dağılabildiğini gördüğümden dolayı 0 ve 2 buradaki değerlendirmem. İki tercihi birbirinden ayırmadan sizlere öneriyorum. Japonya'ya geçiyoruz. 3 tane mücadeleyle yayınımızı sonlandıracağız Japonya'dan. Tabii buraya kadar yayında olup da şöyle beğeni bırakmayanlar varsa, unutan dostlarımız varsa insanlık hali olabilir. Bir kez daha beğenileri hatırlatalım. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmanızı bir kez daha sizlerden rica edelim sevgili dostlar. Cerezo Osaka, Gamba Osaka, Osaka derbisinde bakalım gülen takım hangisi olacak? Burada da açıkçası biraz daha Japonya tabii, Güney Kore, Asya ligleri çok yoğun bilgim olmadığından dolayı biraz daha istatistiki veriler. İki takımın arasındaki geçmişteki maçlar biraz daha bunlardan faydalanmaya çalışıyorum. Ev sahibi Osaka'nın burada, Cerezo Osaka'nın biraz daha ağır bastı bir karşılaşma. İç sahada fena bir grafiği de yokken deplasman ekibi Gamba Osaka'da deplasmanlarda zorlanırken ve ikili rekabette de biraz daha ibre ev sahibinden, yani özellikle iç sahadaki maçlarda son dönemde. Bundan kaynaklı burada tekten bir riskine gittim sevgili dostlar. Osaka derbisinde ev sahibi Cerezo'nun kazanmasını bekleyeceğim. Kawasaki Kashima burada da Çok zor bir karşılaşma. İki tane yine zirveye oynayan takım Japonya'da. Yine birçok ihtimale tabii ki gebe bir mücadele. İki takım da yanılmıyorsam geçen hafta kaybettiler. İkisi de sürpriz mağlubiyetler aldılar hatta. O yüzden ayağa kalkmaya çalışacaklar. Aslında kağıt üzerinde 1 ve 0 gözüküyor karşılaşma. Yani analizlere falan baktığınızda ev sahibi sanki kaybetmez gibi gözüküyor ama ikili rekabet biraz daha bir kazanan çıkacağını işaret ediyor. Biraz daha 1 ve 2 işaret ediyor. O yüzden biraz burada şansa da ihtiyacımız var. Yine bakın geniş kolonlarda vesaire yani ihtimallerin dağıtılabileceği bir karşılaşma. Ama ben burada 2'yi de değerlendireceğim. Yine bakın Kashima galibiyetine sekerse haftanın fark yaratabilecek karşılaşmalarından biri olur gibi gözüküyor. Ev sahibi de kazanırsa zaten sürpriz olmaz. O yüzden 1 ve 2 diyorum sevgili dostlar. Burada da bir kazanan çıkmasını bekleyeceğim ve son mücadelemiz Nagoya Tokyo Verdy. Bu da geçen haftanın iki sürpriz yapan takımı. İki kazanan takımı, beklenmedik şekilde favori olmadıkları maçta galibiyet alan iki moralli takım. Yine burada da ikili rekabet, iç saha dış saha karnesi vesaire bunlardan faydalandım ve Nagoya'nın yine bir adım en azından önde olduğunu gördüm. İç saha avantajı da olduğundan tekten bir riskini burada gittim sevgili dostlar. Haftanın yine tekten aldığım tercihlerinden biri ve bu şekilde yavaş yavaş yayınımızda sonuna geliyoruz. İzlediğinizden dolayı, vakit ayırdığınızdan dolayı hepinize teşekkür ediyorum. Şans yanınızda olsun kolonlarınızda. Kolon şansı için olmazsa olmazı hep söylüyorum. Kazanan tercihleri aynı kolona denk getirmek de bir spor toto sanatı. O yüzden kolon şansı hepinizin yanında olsun. Tabii ki hepimizin daha doğrusu yanında olsun. Ben de dahil, ben de kendimi tabii ki bu kitlenin içinde kabul ederek söylüyorum. Dediğim gibi beğenilerinizi bekliyoruz sevgili dostlar. Beğeni destekleriniz çok önemli. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Spor Toto Ekstra paketimiz var. Katıl butonuna tıkladığınızda Spor Toto Ekstra yazar. Aylık 50 TL yalnızca çok cüzi bir ücreti var. Özellikle geniş bütçeyle oynuyorsanız, form üzerine oynuyorsanız da ekstra tercihlerimizi almak için, görmek için oraya gelebilirsiniz. Her perşembe analizlerimiz yayınlanıyor. Özellikle hafta içi fikstüründe gördükten sonra biraz daha elim güçleniyor. Benim de biraz daha içime siniyor açıkçası oradaki son değerlendirmelerim ve iddia oynuyorsanız, bahisle ilgileniyorsanız da yurt içi, yurt dışı profesyonel gruplarımız bulunuyor. Ücretli hizmet verdiğimiz seviyelerimiz bulunuyor. Bunlara katılmak için dilerseniz Instagram ve Telegram adreslerimizden, videomuzun açıklamalar kısmında yer alan ya da altta sabitlenmiş ilk yorumda yer alan bu adreslerimizden yine bizlere ulaşabildiğinizi hatırlatalım. Kendinize iyi bakın sevgili dostlar. Bir sonraki hafta da görüşünceye kadar, bir sonraki haftanın Spor Toto yayınında görüşünceye kadar hoşça kalın. Kolon şansı hepinizin yanınızda olsun.